Sizin bulunsun.
Az çok demeyelim değerli Müslümanlar.
Allah razı olsun. Allah kabul etsin.
İlçemizde inşaatı devam eden Kur'an kursumuza yardım edelim. Az çok demeyelim. Allah kabul etsin, Allah razı olsun.
Başkanım hoş geldiniz. Başkanım buradan. Hoş geldiniz.
Bizler Yeniden Refah Partisi olarak sadece seçim zamanında değil, <clears throat> geçim zamanında da, seçimden önceki zamanda da esnafın, çiftçinin, vatandaşın yanındayız ve kendileriyle birebir muhatap oluyoruz. Bir defa Türkiye'deki manzarayı 4 maddeyle özetleyebilmek mümkündür. Birincisi, çok korkunç bir işsizlik almış başını gidiyor. 10 milyona yakın toplamda işsizimiz var. Dünyadaki 106 ülkenin nüfusundan daha fazla bir sayı demektir. Şu yanı başımızdaki Yunanistan'ın nüfusu 9 milyon. Bizim sadece işsizler ordumuz Yunanistan'ın nüfusundan fazla. 1,5 milyon üniversite diplomalı işsiz. Üniversiteler diplomalı, sertifikalı, belgeli işsiz üretim merkezlerine dönüşmüş. Bu memleketin, bu ülkenin evlatları doğup büyüdüğü toprakta alnının teriyle helal yoldan rızkını temin etmek istiyor ama kendilerine bu imkan verilmemiş. Neden böyle oluyor? Çünkü iktidar 20 seneden beri üretime, ihracata, istihdama yönelik herhangi bir adım atmamış da onun için. Havaalanı, köprü, otoyol, park, bahçe, kıraathane, peyzaj, bunlar gayet güzel, elinize sağlık. Ama bunların keyfini sürebilmek için, bunlardan istifade edebilmek için önce insanın helal yoldan konforlu bir şekilde yaşayabileceği bir geliri temin edebilmesi lazım. Asıl mesele burada. Peki özel sektör istihdam sağlasın. Özel sektörün bırakın yeni istihdam sağlamayı, 10 milyonu işsize çare olmayı, elindeki mevcut istihdamın maaşını, sigortasını ödeyecek hali kalmamış bu mevcut şartlar altında. Bize, köylümüze, esnafa, memura, emekliye inşallah bu kaynağı aktaracağız. 54. Diğer önemli kitabımız 81 ilimize yüzlerce refah projesi kitabı. Nedir bu? Bu da Erbakan Hoca'nın 76-77 İktidar mensupları bekara eş boşamak kolaydır.